Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sırlar Dünyası'ndan Hallici. <laughs> Bugün yine bir pazartesi. İşe gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Sisli havayla karşılaştım. Pencereyi bir açtım, her taraf sis. Ne kadar güzel dedim ben de. Bu tarz havalarda oldukça dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani motosiklet zaten zor fark edilen bir alet maalesef bizim ülkemizde. Bir de böyle sisli havada arka stop farı çok canlı değilse, biliyorsunuz bizlerde sis farı yok. Arka taraf çok belli olmuyorsa arkadan gelen zaten direkt sağ olsun bize girer. Bizlerin ne yapması gerekiyor? Bizlerin olabildiğince dikkatli sürmesi gerekiyor. Nasıl dikkat edebiliriz? Sisli havalarda hani önümüzü görebildiğimiz kadar hızlanmamız gerekiyor. Yani bokunu çıkartmaya gerek yok. Şurada 100 basmaya gerek yok. 200 basmaya gerek yok. Önümü görebildiğim kadar bir şeyi gördüğümde durabileceğim kadar sis olduğu için yerleri de şimdi çiğ de çökmüş. Yerler ıslak. Hava soğuk. Hava soğuk, yerler ıslak. Ne olacak? Gizli buzlanmalar olacak ara ara. O yüzden bak bak tersten geliyor, görüyor musun? O yüzden görebildiğiniz gibi dikkatli gidiyorsunuz. Durabileceğiniz mesafede gidiyoruz. İnsanları bizi fark edebileceği şekilde kullanmamız gerekiyor. Arkanızı sürekli kontrol edin. Böyle ışıklarda falan durduğunuzda. Bazı ara sokaklarda ben sol teker izinde gitmeyi tercih ediyorum. Bozukluk oldukça sağa geçiyorum. Çünkü hani sağdan biri çıksa soldan biri çıksa tam ortadan giriyorum. En azından çıkan kişinin de benim de refleksim olur, hareket yerim olur. O beni görür, frene basar, ben kaçarım atıyorum. Kendim aslında daha emniyetli hissediyorum. İkinci olarak da sağ tarafta park eden araçlar var. Hiçbirinin içini görmüyorum. Birisi kapı açarsa o kapıya vurmamak adına kendime güvenlik balonu oluşturuyorum diyebiliriz aslında. Bu yüzden sol teker izini tercih ediyorum bu tarz yollarda. Sizler de mümkün olduğunca bu tarz yerlerde sol teker izini tercih ederseniz daha iyi olur. Adam kapıyı açsa bile bir şey olmayacak. Biri park yerinden çıkmaya çalışsa, atıyorum hani önündeki araç olduğu için köründe kalsam en azından burnunu çıkartıp beni görecek. Bu tarz yerlerde hani düşünerek sürmenizi tavsiye ederim. Her zaman konuştuğumuz konu, onların malına zarar geliyor, bizim canımıza zarar geliyor. O yüzden dikkatli, güzel, temkinli.
Sis kalkmaya başladı bak bu tarafa geldikçe. Bizim orada çok varmış. Evet arkadaşlar, ben her hava koşulunda sürülmesi taraftarıyım. Yani özellikle yola gitmeyi isteyen arkadaşlar, hani tur yapmak isteyen arkadaşlarım her hava koşulunda motosiklet sürmesini gerektiğini düşünüyorum. Bunu öğrenmesi lazım. Yolda öğrenene kadar bulunduğu şehirde öğrenmesi daha mantıklı. O yüzden ben aşağı yukarı her hava koşulunda sürmeye çalışıyorum sürekli. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Neden önemli bu? Yola çıktınız, Türkiye turu yapıyorsunuz farz-ı misal, yurt dışı turu yapıyorsunuz. Yağmura da denk gelebilirsiniz, sisli havaya da denk gelebilirsiniz. Hani kara çok gelmezsiniz diye düşünüyorum. Hani genelde yazın yaparlar ama yine de ona da şehir içinde denk gelebilirsiniz. İşe gidersiniz ya da bir yere gidersiniz, motorla dönmeniz gerekiyordur. O sırada kar yağmaya başlamıştır. Hani her hava koşulunda hafif hafif kullanmaya çalışın. Bulunduğunuz bölgeye bir kilometre gidin böyle gezin atıyorum. Gaz kontrolünü iyi yaparak eğer sürecekseniz, hani yok ben kışın kullanmam diyorsanız zaten boşuna çıkartmayın. Ne kendinizi riske atın ne motorunuzu riske atın. Benim dediğim sadece tura gidip gezmek isteyen arkadaşlar, hani bu tarz hava koşullarıyla karşılaşabilecek arkadaşlar. Bu yüzden sizlere nacizane tavsiyem her hava koşulunda biraz biraz öğrenmeniz. Çünkü sürekli kurda kullanırsanız yolda yağmura, ne bileyim sise denk gelirseniz problem yaşarsınız. Riske atarsınız kendinizi. Hiç gereği yok o yüzden. Arkadaşlar ben de geldim sayılır. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.